Merhabalar, bu videoda MEB 7. sınıf 1. dönem 1. sınav örnek sorularını çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıda verilen kartlar her grupta eşit sayıda kart olacak ve her gruptaki tam sayıların toplamı 0 olacak şekilde iki gruba ayrılacaktır. Buna göre A tam sayısını bulun. Şimdi iki gruba ayıracağız. Birinci grup ve ikinci grup diyelim. Ve her gruptaki eşit sayıda kart olacakmış. Zaten gördüğünüz gibi 6 tane kart var. Demek ki her birinde 3'er kart olacak. Toplamları 0 olması lazım. Şimdi birinci gruba 3 tane bilinen sayı koyalım. Ve toplamları 0 olacak. Şöyle bir bakalım. Ne görüyorum? Eksi 8, eksi 2 ve 10. Bunların toplamı bakın 10, eksi 8 ve eksi 2. Bunların toplamının 0 olduğunu görüyorum. Demek ki diğer kalanlar da ikinci gruba ve toplamların 0 olması lazım. Bakalım neler var? A var, 6 var, eksi 5 var. Bunların toplamı 0 olmalı. A artı 1 0 olmalı. Bakın 6 ile eksi 5 topladım, 1 yaptı. Demek ki A'nın değeri ne olmalı? Eksi 1 olmalı ki oraya eksi 1 koyduğumda toplamları 0 olsun. Evet, bulduk. Geldik ikinci soruya. Toplama işleminin birleşme özelliğini kullandığı yukarıdaki eşitliğe göre üçgen yerine yazılacak tam sayıyı bulunuz. Şimdi eşitliğe baktığımda mesela şu eşitliğin sol tarafında eksi 8 var ama bu tarafta yok. Oradan çok net bir şekilde üçgenin eksi 8 olduğunu buluruz. Evet, geldik üçüncü soruya. Aşağıda verilen küpün altı yüzünde tam sayılar yazmaktadır. Bu küpün karşılıklı iki yüzünde yazan tam sayıların çarpımı eksi 20'ymiş. Buna göre küpün diğer yüzlerinde yazan tam sayıları bulunuz. Mesela eksi 5'in karşısına ne yazdığını bilmiyoruz ama çarpımları eksi 20'ymiş. Eksi 5 ile neyi çarparsak eksi 20 olur? 4'ü çarparsak. Hani bunu ters işlemden de bulabilirsiniz. Eğer eksi 20'yi eksi 5'e bölerseniz eksinin eksiye bölümü artı 4 olur. Buradan da bulabilirsiniz. Gelelim. Sıra geldi 2'ye. 2 ile neyi çarparsak eksi 20 olur? 2 ile neyi çarparsak? Eksi 10'u çarparsak eksi 20 olur. Son olarak 1 ile neyi çarparsak eksi 20 olur? 1 ile neyi çarpmalıyız? Eksi 20'yi çarpmalıyız. Bulduk bu 3 sayıyı.
Geldik dördüncü soruya. Yukarıda verilen tekrarlı çarpımı üslü ifade olarak yazınız. Hatırlarsanız biz tekrarlı çarpmaları üslü ifadeye çevirdik. 10 tane eksi 3 çarpılmış. Tabanın ne olması lazım? Eksi 3. 10 tane çarpıldığı için kuvvette 10 oldu. Şimdi şöyle de yazabiliriz bunu. Bakın taban negatif. Negatif sayının çift kuvveti pozitiftir. O yüzden direkt 3 üstü 10 olarak da yazabilirim. Çünkü pozitif bir sayı. Eğer negatif olsaydı 3 üstü 10'un önüne eksi koymam gerekirdi. Ama çift kuvveti olduğundan dolayı pozitif oldu. Geldik 5. soruya. Mutfakta çalışan bir vantilatör sıcaklığı 4 dakikada 1 derece azaltmakta. Fırın ise sıcaklığı 10 dakikada 2 derece artırmaktadır. Sıcaklığı 30 derece olan bir mutfakta vantilatör ve fırın aynı anda çalışmaya başladıktan 20 dakika sonra mutfak sıcaklığı ne olur? Bakın, vantilatör sıcaklığı her 4 dakikada 1 derece azaltıyor. Peki, şimdi ilk başta vantilatörün etkisiyle neler olur ona bir bakalım. Her 4 dakikada 1 derece azaltıyormuş. Peki 20 dakikanın içinde kaç tane 4 dakika var? 5 tane var. 5 kez var. Yani 5 kez 1 derece azalacak. Yani 5 çarpı 1'den 5 derece azalacak. O zaman 30 dereceydi. 5'i çıkarırsam ne olacak sıcaklık? 25 derece olacak. Şimdi gelelim fırına. Fırın ne yapıyor? Her 10 dakikada 2 derece arttırıyormuş. Peki 20 dakikanın içinde kaç tane 10 dakika var? 2 tane var. 2 kez var. Demek ki 2 kez 2 derece artacak. 2 kez 2 derece ne yapar? 2 çarpı 2'den 4 derece artacak. Sıcaklık en son 25 dereceydi. 25'e 4 eklersek 29 derece olarak bulabiliriz. Son sıcaklığımız 29 derece oldu. Geldik 6. soruya. <coughs> Aşağıda verilen sayı doğrusunda eksi 1 ile 0 arası 8 eş parçaya ayrılmıştır. Tam noktasına giren rasyonel sayıyı yazınız diyor. Bakın 0 ile eksi 1 arası 1 birim oluyor. 1 birim. 1 birimlikler 8 eş parçaya ayrılmış. O zaman her aralığın değeri 1 bölü 8.
Sıfırdan sol tarafa gittiğim için çıkara çıkara gideceğim. Eksi 1 bölü 8, eksi 2 bölü 8, eksi 3 bölü 8, eksi 4 bölü 8, eksi 5 bölü 8, eksi 6 bölü 8, eksi 7 bölü 8, bakın eksi 8 bölü 8. Zaten eksi 8 bölü 8'in 1'e eşit olduğunu, eksi 1'e eşit olduğunu görüyorsunuz. Bize A'nın değerini buluyordu. Onu da zaten bulmuş olduk. Cevap eksi 3 bölü 8. Geçtik devirli sayıya. Bakın devirli ondalık gösterime gelen karşılık gelen rasyonel sayıyı yazınız diyor. Hemen yazalım. 0,15 devirli olan sadece 5 var. Ne yapacaktık? Sayının tamamından. Sayının tamamı 15. Neyi çıkaracağız? Devretmeyen kısmı. Devretmeyen kısım 1 bölü. Bakın virgülden sonraki kısma bakıyoruz. Virgülden sonraki kısımda kaç tane devreden var? Gördüğünüz gibi bir tane devreden var. Bir tane 9. Kaç tane devretmeyen var? O da bir tane. O zaman 9'un yanına bir tane de 0. Yani sonucumuz ne oldu? 14 bölü 90 oldu. Onu da 2 ile sadeleştirirsek 7 bölü 45 olarak sonucu buluruz. Evet, sınavlarda kesirleri en sade haliyle yazalım. 8. soruya baktığımızda bu kesirleri küçükten büyüğe sıralayın diyor. Şimdi pay ya da payda eşitleyeceğiz. Payda eşitleme kolay. Payda eşitlemeyi seçebiliriz. 4 ile genişlettik. 3 ile genişlettik. Yani paydaları 12'de eşitleyelim. Bunu da 2 ile genişlettik. Bakalım ne oldu? 4 ile genişlettik. 3 ile genişlettik. Bunu da 2 ile genişlettik. Şimdi bakalım hepsinin paydası 12 oldu. Paydalar eşitken payı küçük olan küçük olurdu. O zaman en küçük eksi 9 bölü 12, sonra eksi 8 bölü 12, sonra eksi 5 bölü 12, en büyük olan da eksi 2 bölü 12. Küçükten büyüğe sıraladık. İlk hallerinde altlarına yazalım.
Evet. Cevap bu. Geçtik 9. soruya. Aşağıda üslü ifadenin yazılı olduğu A ve B kutuları verilmiştir. A ve B kutularında verilen iki üslü ifadenin yeri A kutusunda değeri negatif tam sayılar, B kutusunda ise değeri pozitif tam sayılar olacak şekilde değiştirilecektir. Yani A kutusunun eksi olmasını istiyoruz. B kutusunun ise artı olmasını istiyoruz. Ona göre değiştirelim diyor. Buna göre hangi iki üslü ifadenin yeri değiştirilmelidir? Bir bakalım. Şimdi A kutusundakilere başlayalım. Eksi 2 üstü 3. Negatif taban negatif. Negatif sayının tek kuvveti negatiftir. O yüzden eksi 8 oldu. Bu doğru yerde. Gelelim. Eksi 1 üstü 5. Taban yine negatif. Negatif sayının tek kuvveti negatif olur. Eksi 1. Devam edelim. Eksi 7 üstü 6. Aslında değerini bulmaya gerek yok. Yani bize işaretini soruyor. Zaten bu gördüğünüz gibi büyük bir sayı. Negatif sayının çift kuvveti pozitiftir. Artı oldu. Bu yanlış yerde gördüğünüz gibi. Bunun yeri değişmeli. Geldik B'ye. Şimdi ne yapalım? Eksi 5 üstü 3. Şimdi bakın ilk başta üst ifademizi hesaplayalım. Yani işaretine karar verelim, aslında hesap yapmaya gerek yok. Negatif sayının tek kuvveti negatiftir. Burası negatif oldu. Bir de önünde eksi var. İki tane eksi bir araya gelirse artı olur. Devam edelim. 9 üstü 7. Zaten taban pozitif olduğu için hiç düşünmeye gerek yok. Bu da pozitif oldu. Eksi 3 üstü 2. Bu sayının önünde zaten bir sayının önünde eksi var. Yani diğeri de zaten eksi 9. Gördüğünüz gibi negatif. Yani bu da yanlış yerde. Bu da yer değişmeli. Gördüğünüz gibi bu iki sayı aralarında yer değişmeli. Evet, geçtik 10. soruya. 1K iki basamaklı bir doğal sayıdır. Buna göre eksi 1K bölü 5 rasyonel sayısının ondalık gösteriminde tam kısmının eksi 2 olması için K yerine gelebilecek sayıları bulunuz. Bakın tam kısmının <laughs> eksi 2 olması görüyor. Şimdi şuradaki eksiği görmeyelim. Yani şöyle diyelim aslında. Eksi 1K bölü 5 eşittir. Eksi 2 tam 5'te bir sayı. Bunu bilmiyoruz. Böyle olmasını istiyor.
Şimdi iki tarafta da eksi var. O zaman şu eksileri atabiliriz. Görmeyelim. Şimdi 2 tam, yani neler olabilir? 2 tam 1 bölü 5 olabilir. 2 tam 2 bölü 5. 2 tam 3 bölü 5. 2 tam 4 bölü 5 olabilir. Bunlar olabilir. 2 tam 5 bölü 5 olamaz. Çünkü 5 bölü 5 1'dir. O şekilde yazmayız biz. Hemen bir bakalım. 2 tam 1 bölü 5. Çevirelim. Bileşik kesre. 2 kere 5 10. 1 daha 11. Yani 11 bölü 5. 2 kere 5 10. 2 daha 12 bölü 5. 2 kere 5 10. 3 daha 13 bölü 5. 2 kere 5 10. 4 daha 14 bölü 5. Şimdi burada K sayısı pay kısmındaki sayıydı ve birler basamağıydı. Daha doğru, yani birler basamağı, bakın 11'in birler basamağı, 12'nin ikisi, 13'ün 3'ü, 14'ün 4'ü. Yani K yerine 1, 2, 3, 4 gelebilir. Evet, geçtik 11. soruya. Evet. Bakın böyle bir eşitsizlik var iki tane. Olduğuna göre karenin alabileceği en büyük ve üçgenin alabileceği en küçük tam sayı değerlerini bulun diyor. <coughs> Şimdi eksi 5 bölü kutu küçüktür eksi 5 bölü 8. Şimdi eğer bunlar pozitif olsaydı, pozitifmiş gibi düşünelim. Hatta eksili yazmayalım, artıyla yazalım başta. Pozitifmiş gibi düşünüp tersini alacağız. 5 bölü kutu küçüktür 5 bölü 8 olsaydı. Şimdi paylar eşitken paydası büyük olan küçük olur. Şimdi demek ki kutu 8'den büyük olmalı. Ama bunlar negatif olduğu için kutu 8'den küçük olmalı diyoruz. Gördüğünüz gibi negatif olduğunda eşitsizlik yön değiştiriyor. Dolayısıyla kutu 8'den küçükse kutunun alabileceği en büyük değer 7'dir. 8'in bir küçüğü 7. Gelelim üçgene. 3 bölü 10 küçüktür üçgen bölü 10. Şimdi paydalar eşit. Payı küçük olan küçük oluyordu. Yani 3 küçüktür üçgen. O zaman Üçgen en fazla 4 değerini alabilir. Pardon, en az 4 değerini alabilir. Şimdi bulduk, bütün ikisinin de değerini bulduk. Geçtik son soruya. 12. soruya. Son değil. Bir şehirde sabah sıcaklık eksi 5 derece olarak ölçülmüştür. Öğlen ölçülen hava sıcaklığının sabah ölçülen hava sıcaklığına göre 11 derece arttığı görülmüştür. Buna göre öğlen ölçülen hava sıcaklığı kaç derecedir? Şuraya bir tabloyu yapalım. Sabah, öğlen. Sabah kaç dereceymiş? Eksi 5 derece. Sonra diyor ki öğlen sabaha göre diyor 11 derece artmış. Hemen 11 ekleyelim. Eksi 5'e 11 ekledik. Gördüğünüz gibi artı 6 yaptı. Cevap 6. Evet, geçtik 13. soruya. 25 soruluk bir testte öğrencileri doğru cevapladıkları her bir soru için artı 4 puan, yanlış cevapladıkları her bir soru için eksi 2 puan verilmekte. Boş bıraktıkları sorular için ise 2 puan verilmemektedir. 21 soruyu doğru cevaplayan ve 2 soruyu boş bırakan bir öğrenci kaç puan almıştır? Hemen yapalım. Doğru tabloyu yapıyoruz. Yanlış ve boş sayıları. Şimdi 25 soruluk bir testmiş. 21 tanesi doğru, 2 tanesi boş. Kenarda 21 ile 2'yi toplayalım. 23 yaptı. Toplamda 25 soruydu. 25'ten 23 çıkarırsak 2 olur. Demek ki 2 soru yanlışmış. Hemen 2'yi yerine koyduk. Şimdi 21 doğrusu var. Her doğrudan artı 4 puan alıyordu. 21 ile 21 ile artı 4'ü çarptık. Artı 84 oldu. Gelelim. 2 yanlışı var. Her yanlıştan eksi 2 puan. 2 çarpı eksi 2'den de buradan eksi 4 puan olur. Şimdi toplayalım. Artı 84 ile artı eksi 4'ü topladık. Toplam ne yaptı? Artı 80 puan yaptı. Son puanı. Sınav puanı oldu o da. Geldik 14. soruya. Ne diyor? Eksi 10'un 5 fazlasının eksi 3 katı kaçtır? Adım adım yapalım. Eksi 10'un 5 fazlası. Eksi 10 artı 5 ne yaptı? Eksi 5 yaptı. Bir de bunun eksi 3 katı. Eksi 5 ile eksi 3'ü çarpıyoruz. İki tane eksinin çarpımı artıdır. 15 yaptı sonucumuz. Geçtik 15. soruya.
Evet, bu son soru oluyor gördüğünüz gibi. Bu rasyonel sayının ondalık gösterimini yazınız diyor. Eksi 2 tam 4 bölü 5. Şimdi amaç paydayı 10, 100, 1000 gibi bir sayı yapmak. O yüzden 2 ile genişletiyorum. Eksi 2 tam 8 bölü 10 oldu. Bunu da yazarsam bakın eksi 2 tam 10'da 8, eksi 2,8 olarak yazdım. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.